Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin'de kritik bir haftalık kapanışla karşı karşıya olacağız. Burada önemli bir viraj olacak bizim için Bitcoin tarafında özellikle. Burada hangi seviyelere dikkat edilmesi gerekir? Bundan sonra yukarı yönlü bir hareketin sürdürülebilir olması için hangi alanların kırılması gerekir? Aşağı yönlü olarak dikkat edilmesi gereken seviyeler nelerdir? Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine aynı şekilde piyasa ile ilgili en son haberlere ve güncel analizlere hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına Twitter adresimizin linkini bırakacağım. Dolayısıyla şu ana kadar bizi takip etmeyen arkadaşımız varsa Twitter üzerinden de bizleri takip etmesini tekrardan rica etmek istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin ile ilgili update'leri paylaşmak istiyorum. Hatırlarsanız sizlerle beraber birkaç gündür konuşmuş olduğumuz iki tane bullish formasyon vardı. Bunlardan birincisi Descending Broadening Wedge formasyonuydu. Diğeri ise ters obo formasyonu. Bu iki formasyonun da üst band seviyesi bizim için önemli olan kırılması gereken direnç seviyeleriydi. Bakın şu alan. Görebileceğiniz üzere Bitcoin'de bu alanın üzerine kendimizi atmayı başardık. Retest'i geldi. Retest'ten sonra da tekrardan yukarı yönlü bir hareketlik içerisinde fiyatın şekillendiğini görmekteyiz. Bu formasyonların her ikisinde hedef seviyesi neydi arkadaşlar? 24.600 ile 25.400 dolar seviyesi içerisinde bir hedef noktaları olduğunu sizlerle beraber paylaşmıştık. Burada önemli olan kilit nokta şu. Bildiğiniz üzere beklediğimiz hareket şöyle yukarı yönlü bir mum hareketi değil arkadaşlar. Daha çok ilk etapta yatay yönlü bir akümülasyon. Bunun arkasından yukarı yönlü bir hareketlik gelebilir. Bunun sebebine biraz sonra değineceğim. Ama ilk etapta sizlerle beraber alt tarafta kırılmaması gereken destek noktaları nelerdir? Bunları göstermek istiyorum. Bakın şöyle göstereceğim. Fibonacci'yi aldığınızda bu seviye itibariyle aşağı yönlü olarak çektiğinizde şunu göreceksiniz. Bakın şöyle. Burada Bitcoin tarafında aşağı yönlü olarak fiyatta geri çekime geldiğinde 0.5 Fibonacci yani 19.630 dolar itibariyle destek bulunduğunu görmektesiniz. Bu alan Golden Pocket olarak adlandırılmakta. Dolayısıyla önemli olan bir destek seviyesidir. Bu alanın kırılmaması gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla burada ilk etapta kırılmaması gereken en önemli noktalardan bir tanesi burada 19.600 dolar olduğunu söyleyebilirim. Bu alanın altına herhangi bir kapanış gelmesi durumunda Bitcoin'de tekrardan 17.000 dolar seviyesine kadar bir geri çekimin gelebileceğini söylemek istiyorum. Peki bunun sebebi nedir diye soracak olursanız onu da hızlı bir şekilde değineceğim. Şimdi biraz daha geri gidelim. Geri gittiğinizde arkadaşlar şunu göreceksiniz. Aynı formasyonu daha öncesinde yaşadık. İki tane bullish formasyon iç içe. Bunlardan bir tanesi ters obo. Yine bunun arkasında descending broad formasyonu da söz konusu. Burada Bitcoin nasıl bir hareket izliyor? İlk etapta üst bandı kırmayı başarıyor. Bunun arkasından bir retest geliyor. Bundan sonra belli bir süre arkadaşlar bir akümülasyon dönemi, yatay bir hareketlik seyrediyor. Ancak ve ancak ondan sonra bu iki bullish formasyonun hedef seviyesi olan 32.000 dolar seviyesine kadar bir yukarı yönlü hareketlik geliyor. Buradaki önemli olan kilit nokta şu. Bakın şöyle çizeceğim. Bakın şuradan aldığınızda aşağı yönlü olarak çektiğimizde bakın şunu göreceksiniz. Tekrardan 0.5 Fibonacci yani 28.700 dolar seviyesinde Bitcoin destek buluyor. Bunun arkasından ne zaman ki bu alanın altına bir sarkma gerçekleşiyor, bir gün kapanışı geliyor arkadaşlar. Bunun arkasından Bitcoin tarafında çok sert bir şekilde bir geri çekiminin yaşandığını görmektesiniz. Yani burada göstermek istediğim önemli kısım şu. Bu formasyon hedefine ulaşsa bile arkadaşlar alt taraftaki destek seviyesini kaybetmesi durumunda sert bir geri çekime geliyor. Dolayısıyla burada az önce göstermiş olduğum 19.600 dolar destek seviyesi bizim için en önemli noktalardan bir tanesi. Bu alanın altına hiçbir şekilde düşmek istemiyoruz. Bu alanın kaybedilmesi durumunda ne yazık ki Bitcoin tarafında tekrardan 17.000 ile 16.000 dolar destek seviyesine kadar bir geri çekiminin masada olabileceğini söyleyebilirim. Peki burada formasyonların çalışabilmesi için hatırlarsanız sizlere bu formasyonların 25.400 ile 24.600 arasında bir hedef seviyesi olduğunu söylemiştim. Burada önemli olan kısımlardan bir tanesi de şu. Kırmamız gereken önemli olan seviyeler var arkadaşlar. Bunlardan birincisi 22.000 dolar seviyesi olacak. 22.000 dolar bizim için niye önemli diye soracak olursanız onu da hızlı bir şekilde göstereceğim. Bunu göstermek adına makro çerçeveye geçeceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere Bitcoin tarafında her bir ayı boğa sezonu içerisinde 200 haftalık ortalama her defasında önemli bir destek olarak çalışıyor. Şu andaki süreç içerisinde ne yazık ki 200 haftalık ortalamanın aşağısına sarkmış durumdayız. Buna bağlı olarak önceki dönemlerde destek olarak çalışan bu bölge şu an için Bitcoin tarafında direnç olarak çalışacak. Dolayısıyla bu alanı ilk etapta Bitcoin'in yukarı yönlü olarak kırması, yani burada 22.000 dolar üzerinde bir destek bulması, ancak ve ancak onun arkasından tekrardan az önce paylaşmış olduğum formasyonun hedef seviyesine doğru ilerleyebileceğimizi söyleyebilirim. Yine bunun arkasından önemli olan bir diğer direnç seviyesi ise arkadaşlar 24.000 dolar olacak. Bunun da sebebi alligator indikatörüne baktığımızda üst bant olan, yani burada mavi çizgi yaklaşık olarak 24.200 dolar seviyesine denk gelmekte. Bu alanı daha öncesinde defalarca kırmaya çalıştık. Bakın şöyle göstereceğim örnek olarak. Bakın burada 1, Bunun arkasından tekrardan burada bir deneme geliyor. Her seferinde deneme başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra Bitcoin tarafında lower low formasyonu şekillendiğini görmektesiniz. Yine aynı şekilde bakın şurada tekrardan bir kırma denemesi. Tekrar başarısızlık. İkinci bir deneme. Burası da başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra Bitcoin tarafında aşağı yönlü olarak 17.500 dolar seviyesine kadar bir geri çekim yaşamıştık. Dolayısıyla burada istediğimiz iki tane kırılması gereken direnç seviyesi var. Bunlardan bir tanesi haftalık olarak 22.000 dolar seviyesi, bir diğeri ise arkadaşlar 24.000 dolar üzerinde bir günlük kapanışın gelmesi gerekir. Ancak ve ancak ondan sonra Bitcoin tarafında tekrardan yukarı yönlü bir sürdürülebilir bir hareket gelir mi gelmez mi masaya yatırabilmemiz adına. Şimdi istemediğimiz bir diğer durum ise arkadaşlar şu, buna mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Söylediğim gibi 19.600 dolar seviyesi hiçbir şekilde kaybetmek istemediğimiz bir destek alanı. Yine bunun arkasından burada Bitcoin tarafında günlük olarak incelediğinizde, yani mikro çerçevede baktığınızda neyi göreceksiniz? Hatırlarsanız sizlerle beraber yaklaşık olarak son 2 ay içerisinde burada şekillenen formasyonları paylaşıyoruz. Yine bunun arkasından nokta atışı olarak şimdiye kadar forecastlerimiz çalıştı. Bundan sonra dikkat edilmesi gereken nokta nedir diye soracak olursanız arkadaşlar şunu da hızlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi bakın, düşüş trendi içerisinde Bitcoin her defasında benzer bir paterni şekillendiriyor arkadaşlar. İlk etapta sert bir geri çekilme. Bunun arkasından bir bayrak formasyonu ki bu bayrak formasyonun ismi arkadaşlar bearish flag'tir. Burada alt bandı ne zaman ki kaybediyoruz, Bitcoin tarafında çok sert bir şekilde bir geri çekmenin geldiğini görmektesiniz. Yine bunun arkasından benzer bir yapı, yukarı yönlü bir bearish flag şekilleniyor. Alt bandta tutunmayı başaramıyoruz. Yani bu alan içerisinde destek bulmayı başaramıyoruz. Bunun arkasından neyi takip ediyor arkadaşlar? Bitcoin tarafında çok sert bir şekilde bir geri çekmenin geldiğini görüyoruz. Şimdi buradaki alana bir zoom yapacağım. İstemediğimiz durum şu arkadaşlar, bakın şöyle. Burada şimdiye kadar takip eden formasyonun bu alan itibariyle gerçekleşmemesi. Yani şöyle çizeceğim. Bakın yukarı yönlü olarak çizdiğinizde şöyle bir hareketlilik önceki dönemlerde olduğu gibi görmek istemiyoruz arkadaşlar. Yukarı yönlü bir bayrak formasyonu, alt bandın kırılması ki bu da arkadaşlar az önce söylemiş olduğum üzere 19.700 ile 19.600 dolar arasındadır. Bu alanın kaybedilmesi durumunda ne yazık ki tekrardan önceki destek seviyeleri, yani daha önce test etmiş olduğumuz 17.500 ile 16.000 dolar seviyesine kadar bir geri çekime gelebilir. Bunun tekrardan mutlaka mutlaka altını çizmek istiyorum. Peki burada orta vadede yukarı yönlü sürdürülebilir bir hareketin gelmesi için istediğimiz durum nedir diye soracak olursanız onu da hızlı bir şekilde göstereceğim.
O da arkadaşlar şudur. İlk etapta üst bant olan 22.000 dolar üzerine Bitcoin'in kendini atması. Bu seviye itibariyle destek bulması, yani bir bullish retest bekliyoruz burada. Bunun arkasından bir sonraki önemli olan kritik direnç seviyesi ise 24.000 dolar seviyesi olacak. Bu alanın üzerine tekrardan Bitcoin'in kendi atması, bu alan itibariyle destek bulduktan sonra ancak ve ancak ondan sonra yukarı yönlü tekrardan 30.000 dolar seviyesine kadar bir hareketli gelir mi gelmez mi konuşabilmemiz adına buradaki alanların desteğe çevrilmesi gerektiğini tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada benim beklentim nedir diye soracak olursanız arkadaşlar şunu açıklıkla söyleyebilirim. Henüz ayı sezonu içerisindeki noktanın başlangıcında olduğumuzu tekrardan paylaşmak istiyorum sizlerle beraber. Yani şöyle göstereceğim, bakın zoom out yapalım. Önceki sezonlara baktığımızda örnek vermek gerekirse bakın şöyle biraz daha grafiği küçülteceğim daha net görün diye. Burada arkadaşlar 2011 yılındaki ATH'tan sonra 50 haftalık ortalamanın kaybedilmesiyle beraber tekrardan bir markup sürecinin başlaması, yani dip seviyesi içerisinde Bitcoin akümüle edilmesi yaklaşık olarak arkadaşlar 266 gün sürdüğünü görebilirsiniz. Yine aynı şekilde 2013'ten sonraki ATH ardından 2014 yılı itibariyle 50 haftalık ortalamayı kaybediyoruz. Bunun arkasından 200 haftalık ortalamaya kadar bir geri çekilme geliyor. Buradaki akümülasyon dönemi de yaklaşık olarak 427 gün sürmüş. Yine 2017'den sonra ATH yaptık biliyorsunuz 19.800 dolar. Bunun arkasından ayı sezonu içerisinde 50 haftalık ortalamayı kaybettikten sonra ayı sezonuna giriyoruz. Burada yaklaşık olarak akümülasyon dönemi, yani Bitcoin demlenmesi, soğuma evresi yaklaşık olarak 336 gün sürmüş. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ortalamaları aldığınızda aslına bakarsanız 50 haftalık ortalamanın kaybedilmesini başlangıç olarak aldığımızda bundan sonrası için yaklaşık olarak bakın şöyle çizdiğimizde 350 günlük bir ortalama bizi beklediğini söyleyebilirim. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Tekrardan bir sonraki markup sürecinin sağlıklı olabilmesi adına mutlaka buradaki akümülasyon döneminin belli bir periyot içerisinden geçmesi, yani bir soğuma evresinden geçtikten sonra ancak ve ancak yukarı yönlü sağlıklı bir markup sürecinin yaşanabileceğini söyleyebilirim. Ama tabii ki şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunlar az önce paylaşmış olduğum formasyonlar dediğim gibi tamamen formasyondur. %100 çalışacak diye bir şey söz konusu değil. Bizim için önemli olan direnç ve destek seviyeleridir. Bu alanların kırılıp kırılmamasına bağlı olarak kısa vadeli dalgalardan faydalanması gerektiğini söyleyebilirim. Ama buradaki önemli noktalardan bir tanesi şudur arkadaşlar. Bakın bunu da şuradaki analiz üzerinden paylaşacağım. Buradaki eğri arkadaşlar teknoloji adaptasyon ve Bitcoin adaptasyon eğrisi olarak adlandırabiliriz bunu. Beyaz olan çizgi internetin adaptasyon eğrisini göstermekte logaritmik ölçekte. Turuncu olan çizgi ise kripto paraların, yani özellikle Bitcoin'in adaptasyon eğrisini göstermektedir. Görebileceğiniz üzere şu anda Bitcoin'in adaptasyonu internetten çok daha hızlı durumdadır arkadaşlar. Üst tarafta şunu göreceksiniz, tarihler var 1992, 93, 94, 2006'ya kadar devam etmekte. Bu internetin adaptasyon sürecini anlatmakta.
Alt taraftaki tarihler ise Bitcoin'in adaptasyonunu göstermektedir. Şimdi her iki grafiği karşılaştırdığımızda şunu göreceksiniz aslına bakarsanız. Şu andaki dönem içerisinde aslında internetin 1997 ile 98 yılları arasında olan dönemdeyiz Bitcoin tarafında. Şimdi peki bu tarih bizim için niye önemli diye soracak olursanız onu da hızlı bir şekilde değineceğim. Bakın arkadaşlar, Bitcoin tarafında ve kripto para tarafında henüz 1 milyar kullanıcıya ulaşmış bile değiliz. Yani oyunun daha çok başındayız. Yani 1997-98 dönemine geldiğinizde şunu göreceksiniz. Telefonlara bakın arkadaşlar. Telefonlara baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Henüz yolun çok başındayız. Bakın burada 2012 ve hatta şu anda 2022 yılı içerisinde hangi seviyelere geldiğimizi biliyorsunuz. Dolayısıyla şunu tekrar etmek istiyorum. Hiçbir şekilde mikro ölçekte bakmayın arkadaşlar. Burada oyunu uzun vade oynamak gerekir ve bu oyun içerisinde sabredenler eminim ki çok yüksek karlar elde etmeyi başaracak. Buna bağlı olarak en önemli noktalardan bir tanesi stratejiniz doğrultusunda şu andaki akümülasyon dönemlerinden, yani piyasa içerisindeki indirim sezonundan olabildiğince rasyonel bir şekilde faydalanmak. All-in'den bahsetmiyorum. Tekrar altını çizmek isterim. Parçalı bir şekilde Bitcoin ve altcoin'lerde güzel pozisyonlar elde etmek ve bir sonraki rally için hazırlık yapmanın en temel noktalarından bir tanesi. Yani kazanmak isteyen arkadaşların en önemli kilit taşı olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bugünkü paylaşmak istediğimiz önemli gelişmeler bunlardır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her dem beşi kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.